Bugün The Marmara Oteli'nde Aile Bakanlığı'nın, Adalet Bakanlığı'nın, İçişleri Bakanlığı'nın katılımıyla Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Türk Medeni Kanunu çalıştayı gerçekleştiriliyor. Aile Bakanlığı'na, Adalet Bakanlığı'na başvuruda bulunduk. Dilekçe gönderdik. Nasıl kadınlar öldürülüyorlar, ölüme sürükleniyorlar paylaşalım istedik. Daha dilekçelerimize hala bir yanıt bile vermediler. Bugün buradaki çalıştaya kimleri davet ettiklerini bilmiyoruz. Kimlerle bunları konuşacaklarını bilmiyoruz. Bu yüzden bizler buradayız. Kanıt olsun diye buradayız. Aile hukukunu sil baştan ele alacağız diye söylüyorlar. Medeni kanunla ilgili bir çalıştay gerçekleştiriyorlar. Hem bu toplantıya katılan bakanlıklara uyarımız olsun, hem de sesimizi duyan tüm kadınlara sesleniyoruz. Medeni kanuna öyle ya da böyle el uzatmak demek, hilafet çağrılarının yapılabildiği, Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanmadığı, anayasanın hiçe sayıldığı bugünlerde laikliğe savaş açmak demektir. Medeni kanun medeniyet demektir. Korkma, laikliğe, medeniyete biz sahip çıkacağız. Medeni kanuna dokunamayacaklar. Kadınlar boşandığında yoksulluğa düşüyorsa bir devletin, bakanlıkların görevi önce yoksulluğu ortadan kaldırmaktır. Bir de bütün bunların üzerinde nafaka mağduru erkekler var diye söylüyorlar. Yoksulluk çok, eşitlik yok. Nafakaya dokunamazsınız. Korkma, eşit çalışmak için, eşit okumak için, o evlerin içerisinde eşitlikçi ilişkilerin kurulması için bizler mücadele edeceğiz. Şimdi diyecekler ki yuvalar yıkılmasın diyerek aile arabuluculuğunu zorunlu kılmaya çalışacaklar. Şiddetin arası bulunmaz. Şiddet söz konusuysa arabuluculuk gündeme gelemez. Fakat bunu gündeme getirmeye çalışıyorlar. Korkma, sizi şiddet failleriyle barıştıramayacaklar, geleceğinizi karartamayacaklar. Boşanmaları hızlandıracağız diyecekler, kolaylaştıracağız diyecekler. Hangi boşanmadan bahsediyorlar? Kadınlar boşanma aşamasındayken öldürülüyorlar. Korkma, boşanmaları kolaylaştıracağız yalanına kanmayacağız. Aile hukukunu sil baştan ele alacağız diyenler var. İşleri güçleri yokmuş gibi mücadele eden kadınların, kadın cinayetlerini durdurmaya çalışan kadınların aileleriyle uğraşıyorlar. Mücadele eden kadınların aileleriyle uğraşmayı kesin. Aile hukukunu konuşacaksanız eğer H K G'nin hesabını versinler. Önce iki bin yirmi üç yılında üç yüz on beş kadın öldürüldü. iki bin yirmi üç yılında öldürülen kadınların yüz altmış ikisinin çocuklarına hesap versinler önce. Korkma, aile kurup kurmayacağımıza karışamayacaklar. Medeni kanunu tartışmaya açarak aslında medeniyeti, laikliği, anayasal düzeni tartışmaya açmak istiyorlar. Buna asla geçit vermeyeceğiz. Kadın düşmanı yasaları gündeme getirmeye kalkacaklar. Korkma, buna asla izin vermeyeceğiz. Asla bu kadın düşmanlığına geçit vermeyeceğiz. Ve korkma, medeni kanuna dokunamayacaklar sevgili arkadaşlar.
Kadın cinayetlerini durduracağız.